Öncelikle Türkçe olarak dünyada toplam on yedi adet sonu stan ile biten ülke bulunuyor. Bunlardan bazıları Pakistan, Hindistan, Suudi Arabistan ve diğerleri. Peki bunları bir varsayım olarak birleştirseydik nasıl bir güce ulaşırdı? İlk olarak bu oluşan devletin adı İstanistan olur ve toplam nüfusu ise bir milyar sekiz yüz yirmi milyon civarında olurdu. Bu sayede dünyanın en kalabalık ülkelerinde lider sıraya girerek Çin'i ve diğer tüm ülkeleri arkasında bırakırdı. Etnik gruplara baktığımızda nüfusun büyük çoğunluğunu yüzde yetmiş altı nokta dört ile Hintli insanlar oluştururdu. yüzde on iki nokta biri Pakistanlılar, yüzde dört nokta sekiz Türkler ve geri kalan kısımda ise Araplar, Afganlar, Yunanlar ve diğerleri bulunurdu. Bu durumda İstanistan ülkesinde konuşulacak resmi dil Hintçe ve İngilizceden oluşurdu. Din konusunda ülkenin büyük çoğunluğu yüzde yetmiş yedi ile Hinduizm inancına mensup olurdu. yüzde on sekizi İslam dinine ve geri kalan kısımdaki insanlar ise Hristiyanlık, Budizm ve diğerlerine inanırdı. İstanistan ülkesinin en büyük on kenti Delhi, Mumbai, Kalküta, Karachi, Bangalore, Madras, Lahore, Hyderabad, Pune ve Riyad olurdu. Ülkenin ise tek bir başkenti bulunur ve o da en mantıklı seçime göre Delhi olurdu. İstanistan'ın ekonomisine baktığımızda toplam gayri safi yurt içi hasılasının dört trilyon iki yüz yirmi milyar dolar civarında olduğunu görüyoruz. Buna göre dünyanın en büyük ekonomilerinde üçüncü Japonya ve Almanya'nın arasında dördüncü büyük ekonomiye sahip olurdu. Bu durumda ülkenin bir vatandaşının kişi başına düşen yıllık geliri ortalama dört bin üç yüz on iki dolar olurdu. Bu gelir düşük düzeyde sayılabilecek olduğundan kişi başı en zengin ülkeler sıralamasında Ermenistan ile Moldova'nın arasında tam yüzüncü sıraya girerdi. Ülkenin büyüklük bazında toplam yüz ölçümü on iki milyon dokuz yüz altmış bir bin iki yüz yirmi yedi kilometre kare olurdu. Buna göre en büyük ülkeler sıralamasında Rusya ile Kanada'nın arasında ikinci büyük ülke lakabına sahip olurdu. İstanistan'ın ordu gücüne baktığımızda toplam aktif askeri personel sayısı iki milyon sekiz yüz otuz bin civarında olurdu. Bu askerlerle en büyük ordular listesinde en üst sıraya geçerek dünyanın en aktif ve en güçlü ordusu olabilirdi. Ordusuna harcadığı toplam askeri savunma bütçesi ise yaklaşık yüz doksan iki milyar dolar civarı seviyesinde olur ve bununla da en büyük askeri bütçeye sahip ülkelerde Çin ile Suudi Arabistan'ın arasında üçüncü sıraya girerdi. İstanistan'ın atomik bomba gücüne bakarsak toplam aktif nükleer bomba sayısı yaklaşık iki yüz seksen adet olurdu ve dünya nükleer sayısında Fransa ile Birleşik Krallığın arasında kalarak beşinci nükleer güce sahip ülke olurdu. İstanistan'ın toplam olarak petrol rezervi ise üç yüz otuz milyar varil civarında olur ve bu sayede dünyada en fazla petrolün bulunduğu coğrafyaya sahip olurdu. Her ne olursa olsun İstanistan karmaşık,